Aydınlanma notlarına hoş geldiniz. Bugün hayatınızda yaratmak istediklerinizi engelleyen her türlü blokajı göndermek için bir tapping meditasyonu yapacağız. Bu tapping meditasyonunda enerjinizi hayallerinizle, yapmak istediklerinizle hizalamaya ve hayatınızda istediğiniz şeyi yaratmanızı engelleyen blokajları ve direnci göndermeye odaklanacağız. Şimdi hayatında ne yaratmak istediğine odaklanarak başlayalım. Ne yaratmak istiyorsun? Belki finansal olarak daha çok bolluk, belki kariyer değişikliği, belki daha çok mutluluk, belki güzel bir ilişki ya da sağlık ya da başka bir şey. Yaratmak istediğin şeyi düşün ve şu an gerçekleştiğini imgele. Bunu yaptığında iki şey olur. Bir yanın bu istediğin ve imgelediğin şey konusunda çok iyi ve heyecanlı hisseder kendini. Diğer yanında evet der ama hep bir amalar vardır. İçinden bir yerler, aklından bir yerler, yo bu asla olmayacak ya da bunun gerçekleşmesi çok zor der. Bunların hepsi direniş. Bu oluşan direnişi fark edip, görüp, kabul etmek ve onları onurlandırmak çok önemli değişimi yaratabilmek için. Bu nedenle şimdi gerçekten yaratmak istediğin konunun önünde hangi direnişin olduğunu fark et. Ne duruyor yaratmak istediğin şeyin önünde? Eğer bu direnişin seni etkileyen derecesine 0 ile 10 arasında bir rakam verseydin, bu rakam ne olurdu? 0 hiç direniş yok, 10 ise o direniş had safhada demek. Bir sayı vererek belirle şimdi lütfen bu ortaya çıkan direnişi. Çok güzel. Şimdi sakin, rahat ve derin nefes al, ver. Bir kez daha. Bütün ciğerlerini doldur nefesle ve ağzından ver. Bir elin kenarına tapping yaparak başlıyoruz. Hangi elinin olduğu önemli değil. Her zamanki gibi hissettiğimiz olumsuzluğu, gerçekliği ifade ederek başlıyoruz tappingimize. Bu olumsuzlukları peşine takılmadan, sana çapa atmalarına izin vermeden hissettiklerini kabul edip onların gitmesine izin vereceğiz. Ve sonra da o konuyla ilgili pozitif inançları oluşturup yerleştireceğiz. Dört parmağını kullanarak, parmakların ucunu kullanarak elinin kenarına tapping yaparken benden sonra tekrarla lütfen. Bütün bu direnci hissetmeme rağmen Neler hissettiğimi kabul ediyorum ve direncimden rahatlamayı seçiyorum. Bir yanım istediğimi yaratmak için direniyor olsa da hissettiğim tüm duyguları kabul ediyorum ve onurlandırıyorum ve onlardan rahatlamayı seçiyorum. Beni bloke eden bu dirence sahip olsam da hissettiğim bu duyguları olduğu gibi kabul ediyorum ve onlardan rahatlamayı seçiyorum. Şimdi kaş önüne geliyoruz. Hemen kaşların başladığı yer. Gerçekten ne istediğimi imgelerken gözün etrafındaki kemiği takip ederek göz kenarına gel. Bir yanım hazır hissediyor. Aynı kemiği takip ederek gözünün altına gel. Diğer yanım ise korkuyor. Burun altı, burnun hemen altı. Bunu çok uzun zamandır istiyorum. Çene, çenenin tam ortası. Ve geçmişte bu konuda çok hayal kırıklığı yaşadım. Köprücük kemikleri, köprücük kemiklerin altı, dört parmağınla buraya tapping yaparsan gereken yerleri uyarmış olacaksın. Bir yanım umutlanmaktan korkuyor. Kol altı, koltuk altının 10-15 santim aşağısı, baş parmağını koyup bir karış alırsan küçük parmağının değdiği yer. Bütün bu direnişi kabul ediyorum. Başının tam üstü, tepesi, bütün direnişlerimi kabul etmek şimdi güvenli. Şimdi kaş önüne geri geliyoruz. Buraya tapping yapmaya devam ederken birkaç şey söyleyeceğim. Senden, zihninden onlara yanıt vermeni istiyorum. Tapping yapacağın noktalar konusunda ben sana rehberlik yapacağım. Tüm sorular için bir yanıt bulamasan da lütfen kaygılanma ve tappingine devam et. Bu sürece ve direncinin ortadan kalkacağına güven. Şimdi gerçekleştirmek istediğini imgele. Bunu yaşayan kendini zihninde gör.
Bunu yaşayan sen ne hissediyor? Göz kenarı. İmgelemeni yaparken herhangi bir direnç ya da korku ortaya çıktı mı? Belki başka şeyler ortaya çıkıyor istediğin şeyi hayal ettiğinde, imgelediğinde. Hangi direnç, hangi korku kendini gösteriyor? Neyin ortaya çıktığına dikkat et. Şimdi göz altına gel. Buraya tapping yapmaya devam ederken şimdi söyleyeceğim cümleyi zihninde tamamla lütfen. Bunu yaratmaktan korkuyorum çünkü neden korkuyorsun? Korkunu ifade et. Ya da neden bir yanın bunu yaratmaktan korkuyor? Burun altı. Bu direnci fark et. Bedenini hisset. Bedeninde neler oluyor? Bedeninde yarattığı herhangi bir tepki var mı? Direncin yarattığı, korkunun yarattığı tepinmeyi hisset. Yarattığı bahaneleri fark et. Bu bahaneleri, korkularını, ortaya ne çıkıyorsa hepsini ifade et. Bunların hepsini rahatlıkla ifade edebileceğin güvenli bir yerdesin şimdi. Çene, korkularını kabul ederek, onları düşünerek, hissederek tapping yaptığında onların gitmesine izin vermeye başlarsın. Tapping yaparak korkularınla ilgili beynine sinyal gönderiyorsun. Beynine ve bedenine güvende olduğunu söylüyorsun. Bu konuda rahatlayabileceğini söylüyorsun. Her noktaya yaptığın tappingle korku, kaygı ve stresin sende yarattığı direnç gevşemeye başlıyor, rahatlamaya başlıyor. Köprücük kemiklerin altı, bu korkuları tanımladıkça ve kabul ettikçe bedeninde artmaya başlayan gücü ve güveni hisset.
Bu korkuları kabul etmek ve kendini daha güçlü ve kendinden emin hissetmek aslında çok cesurca bir şey. Çünkü çoğu zaman korkularımızı bastırırız, dirençlerimizi görmezden geliriz. Ama şimdi evet korkuyorum, evet bunlar benim kaygılarım, şüphelerim, evet bunlar benim dirençlerim ve evet onları bırakabilirim diyorsun. Köprücük kemiğinin altına tapping yapmaya devam ederken bedeninde büyüyen bu gücü ve güveni hisset. Korkularını kabul ettiğinde istediklerini gerçekleştirmenin önünde duran endişeler, kaygılar, korkular, blokajlar, o konuda seni sınırlayan her şey hakkında rahatlama duygusu yükselmeye başlar. Kol altı, korkularını ne kadar çok bırakırsan istediklerin o kadar çabuk gerçeğe dönüşür. Şimdi bunun olduğunu zihninde gör, imgele. Bu vizyonu yeniden yarat zihninde. Hedefine ulaştığını gör. Kendini olmak istediğin kişi olarak gör. Kendini istediğini hayatına çekerken, bunu gerçekleştirirken gör. Senin yönettiğin ve hayatını yeniden yarattığın o yerde kendini gör. Başın tepesi topraklanan ve giderek rahatlayan bedeninde sakinliğin büyüdüğünü, yayıldığını hisset. Şimdi hangi düşüncelerin ortaya çıktığına dikkat et. Çünkü direnmeyi bıraktığımızda aklımız yaratıcı olasılıklara açılmaya başlar. Onları fark etmeye başlar. Bu korkulardan, kaygılardan, endişelerden, dirençlerden, sınırlardan kurtulsaydın, hepsini bıraksaydın neler yapabilirdin? Neler elde edebilirdin? Geldiğin bu noktada neler yaratabilirsin? Bedenindeki ve aklındaki bu yaratma gücünü hisset.
Kaş önüne gel yeniden ve buraya tapping yaparken benden sonra tekrarla lütfen. Şimdi kendimi bedenimde çok güçlü ve güvende hissediyorum. Göz kenarı, bu korkularımı, kaygılarımı bıraktıkça gözaltı, istediklerimi daha kolayca yaratıyorum. Burun altı, geçmişim hiçbir şekilde beni tanımlamaz, beni belirlemez. Çene, şimdi bulunduğum yerde çok güçlüyüm. Köpücük kemiklerin altı ve bu yerde hayatımı yeniden yaratıyorum. Kol altı, şimdi istediğim her şeyi yaratmak ve bunu başarmak güvende. Başüstü, bedenimde, aklımda ve ruhumda. Tapping yapmayı bırakabilirsin. Şimdi güzel, sakin, derin bir nefes al. Ver. Nasıl hissettiğine bak. Nasıl hissediyorsun şimdi? Gerçekleştirmeyi istediğin şey konusunda şimdi neler düşünüyorsun? Olabilirliği arttı mı? Yoksa hala biraz direnç var mı? Başlangıçta belirlediğin sayıda bir değişme var mı? Düşme oldu mu? Eğer bir rakam bile düşmüş olsa bu çok önemli çünkü değişim yaratabildiğinin göstergesi bu. Hala direnç varsa ya da sayı hala yüksekse bu direnci azaltana kadar, yani korkularından özgürleşene kadar bu tappingi tekrar et lütfen. Bu tekrar gerektiren bir süreç. Tapping yaptıkça beyninde yeni sinir yolları ve bedeninde yeni davranış modelleri oluşturuyorsun. Kendinde yaptığın değişimleri fark et ve kendinle gurur duy. Yaptığın değişimlerin de keyfini çıkar. Buraya gelip kendinde değişim yaratma cesareti gösterdiğin için seni kutluyor ve onurlandırıyorum. Bu videoyu iyilik yaratması dileğiyle ve sevgiyle paylaştım. Dilerim siz de videomu sevdiklerinizle, ailenizle, arkadaşlarınızla paylaşarak bu iyiliğin ve sevginin yayılmasına yardımcı olursunuz. Her zaman sevgiyle ve huzurla olun. Namaste. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.